Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, bugün Perşembe. Yarın Cuma ve de bir gün sonrasında yani 29 Mart, bir başka bir ifadeyle Arefe günü, Arefe gününün akşamında da Beşiktaş Galatasaray karşılaşması var. Şimdi birinci sohbetimde, yani günün ilk sohbetinde, aşağıda var bu sohbetimiz arkadaşlar. Hani maça Collina Yasin atandı ya hakem olarak. Tabii hak etmediği halde ne işi varsa bu adamın, FIFA hakemi değil, yabancı dil bilmiyor, hiçbir özelliği yok, başarılı mı hiçbir şey yok. Sadece bundan 3 hafta önce işte Alanya'da bir Galatasaray, Alanya Galatasaray maçını yönetti. Galatasaray'a 8 kart çıkarttı, 7 sarı bir de kırmızı kart çıkarttı ve burada duruş sergiliyor bilmem ne diyerekten belirli kişilerin arkasına desteğini aldı. Malum TFF Başkanı'nın da, TFF'nin sözde başkanının da çok yakın hemşerisi adamı olduğu için bu Galatasaray, Beşiktaş Galatasaray lig maçına bu hakemi verdiler. Bu daha önce yine 3 sene önceydi yanılmıyorsam veya 2 sene 3 sene önce her neyse yine Alanya'da bir Alanya Beşiktaş maçı sonrası yaptığı rezilliklerden dolayı klasman düşürülmüş, hakemliği elinden alınacak, devre arasında Abbas edilecek diye söylenen bir kişiydi. İşte öyle oldu, böyle oldu, antin kuntin, dalga dümen vesaire geldi. Tekrar derbi yönetecek duruma ulaştı Collina. İşte o yüzden ben de diyorum ki adamda ne cevher varmış da biz bilmiyoruz. Adam Collina Yasin'miş de haberimiz yok. Yani Collina Yasin Kol. Şimdi derbinin hakemi. Bu hakemin atanmış olmasından dolayı Beşiktaş ilk bakışta masum bir hata gibi haklı gibi görülebilir. Yani hata değil de hak. Yani Beşiktaş nasıl bir hak diyor ki yani Yasin Kol'un maça atanması bir hata ama Beşiktaş'ın ondan önce diyor ki kardeşim siz diyor, Galatasaray Fenerbahçe maçına yabancı hakem verdiyseniz diyor, o zaman diyor Galatasaray Beşiktaş Galatasaray maçına da yabancı hakem. Ha burada buraya kadar doğru. Burada Beşiktaş haklı mı? Burada haklı. Ama aması var işte. Bundan sonrası karışık. Beşiktaş gerçek anlamda samimi olarak yabancı hakem isteseydi o maça yabancı hakemi alırdı zaten. Burada daha önce ben söyledim. 3-5 gün önce şunu söyledim. Dedim ki bakın Kuşlar ile TFF ikili oynuyor yabancı hakem konusunda. Burada bir tamamen bir tiyatro var dedim. Tiyatro var dedim. Hala aynı şeyi söylüyorum. Tiyatro vardı. İkili oyun meyvesini verdi. Burada çok net bir şekilde anlayın diye söylüyorum. Birileri <clears throat> tavşana kaç tavşan kaç, arkadan da tazıya tut tazı tut diyorlar.
Anlatabildim mi? Ve sonunda Beşiktaş diyor ki işte diyor ben burada mağdur edildim. Bana yabancı hakem vermediniz. Olur mu böyle bir şey diye falan isyanlarda, numaradan tiyatrodan isyanlarda. Beşiktaş gerçek anlamda Galatasaray maçına yabancı hakem isteseydi derbi demiyorum artık. Benim gözümde Beşiktaş Galatasaray maçları artık derbi merbi değil abi. Geçerim onları. Antin kuntin maçlarına dönüşmüş vaziyette. İsteseydi, şimdi TFF'ye çakıyor ya, TFF Beşiktaş Başkanı, Jimnastik Kulübü'nün başkanı TFF'ye çakıyor. İstifa etti, orası tiyatro çiftliğe döndü de işte İbrahim Efendi'nin çiftliği. Ne İbrahim Efendi'nin çiftliği oldu? İbrahim Efendi'yi birileri parmağında oynatıyor. Onların çiftliği oldu. Bir defa sen gerçekten Galatasaray maçına yabancı hakem istiyorsan gidecektin sponsor abine. Abi tak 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 önce kapıyı vuracaktın. Gireceksin içeri. Abi ben geldim. Söyle evladım. Ben Galatasaray'la oynayacağım lig maçına yabancı hakem istiyorum. Hani senin oynadığın maça geldi ya, benim oynayacağım maça da gelsin. O da muhtemelen sen hastilay bas git diyecek. Şaşırdın mı sen? Dellendin mi sen? Ben senin Galatasaray'ı yenmeni istiyorum. Galatasaray'a puan kaybettirmeni istiyorum. Oraya yabancı hakem gelirse, birinci sınıf kaliteli, doğru, düzgün yabancı hakem gelirse sen Galatasaray'ı nah yenersin. Galatasaray'dan puanı nah alırsın. Galatasaray senin üzerinden geçer. He? Seni çimlere gömer deyip bunu oradan yallah eder değil mi? Böyle bir şey olsaydı yallah ederdi. O yüzden Galatasaray Ultra Aslan ne diyor taraftar grubu? Bu Yasin, Collina Yasin'in Galatasaray, Beşiktaş Galatasaray maçına verilmiş olması tamamen bir yalı atamasıdır. Bunun Beşiktaş tarafından bilindiğini, Beşiktaş'ın buna itiraz etmediğini, onaylandığını ama sadece yani işte bak burada bir yanlış var, bilmem ne var, ben isyan edeyim, bağırayım, çağırayım, ona buna gider yapayım, ondan sonra da dediğimi almış olayım. Yerli hakem, yerli hakemle de işte Yasin mi geldi? Yasin'le de zaten Galatasaray'ı kartlar martlar çıkar. Ondan sonra da işini bitirir. Ya Allah ederiz. Bak hem sen kazanırsın hem de ben 3 puan almış olurum. Ne güzel mis mis diye böyle planı yapmışlar. Ama hiç onların dediği gibi olmayacak. Ne diyor şimdi BJK'nın başkanı ya da Jimnastik Kulübü'nün başkanı? Hakem kim olursa olsun böyle esti, gürledi, bağırdı, çağırdı, kırdı, döktü, vurdu. Hep Galatasaray'a geçirdi. Ama asıl bu işlerin arkasında sponsor abisi var. Ona tek kelime laf etmedi, edemedi. Kıyısından dedi, geçti etse adamın o var ya para muslukları bir anda kapanır. Abi neyse uzatmayalım. Şimdi Bu gelen hakemle Galatasaray'ı yeneceğine daha çok inanıyor. Yabancı hakemde yenme şansı hiç yok. Peki nasıl yenecek? Diyor ki kim gelirse gelsin, hangi hakemi verirlerse versinler, biz Galatasaray'ı zaten yeneceğiz. Tamam o zaman ya. Zaten yeneceksen. Öyle ya. Zaten diyor biz Süper Kupa maçında 5 attık. Efendim bizi lig maçında zaten haksız yendiler. Vay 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 vay. O Arda kardeşlerin yönettiği lig maçında hakem bunları tuttu kardeşim. Tuttu tuttu. Maç 1-0. Galatasaray'ın %1 milyon penaltısını vermedi. Verse maç 2'ye gidecek. Beşlik olacaklardı o maçta. Ama dötü kurtardılar. Ondan sonra hakemi suçladılar. Bağırma çağırma. Çünkü sponsor abileri bunlara öyle yol gösterdi. Zaten onların da avukatlığını yaptı sponsor abileri. Onlar adına bağırdılar, çağırdılar. Hala ağlıyorlar. Yok sarı kart gösterilmedi de oldu da bu oldu da falan. Hak koruyucuydu. Avukatlık yapıyorlar arkadaşlar. Yapacaklar, daha çok yaparlar. Yani Türkiye'de antin kuntin, dalga düme, al külah, ver takke böyle Galatasaray'ı etkisiz hale getirecekler. Ama Galatasaray arkadaşlar şu anda doğru dürüst harbi bir hakem olsun. O hani Fenerbahçe'nin Glasgow Rangers'la İstanbul'da oynadığı maçı yöneten İspanyol Hernandez'di değil mi? Hernandez gelsin. Fenerbahçe ile Beşiktaş'tan bir karma yapsınlar. Galatasaray'da 2 gol avans versin onlara. Eğer yine onları mağlup etmezse, onlara çimleri yoldurmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Bu kadar açık, bu kadar net, bu kadar kesin konuşuyorum ya. Galatasaray şu anda kadro bakımından, kalite bakımından bunların ikisinden de çok çok önde. Ama bunlar bağırmayla, çağırmayla, ağlamayla bir algı oluşturmuşlar. Korumayla, kollamayla bu yolda yürüyorlar. Şimdi gelelim <clears throat> maça. Şimdi tamam, istedikleri hakemi aldılar. Siz bakmayın. Şuna kesinlikle inanmayın. Beşiktaş Kulübü Başkanı hani böyle atıp tutuyor. Ay TFF istifa et bilmem ne. İşte sen nasıl bana bu yabancı hakem vermezsin, bu hakemi verirsin falan diye. Öbür taraftan da buna otur lan oturduğun yerde. Onu biz atadık. Yasin Kol'u oraya biz gönderdik, biz verdik. Bak sana kıyak yapacak bilmem ne diye böyle güvenceyi veriyorlar. Yani az önce de söylediğim gibi tazıya kaç, tavşana tut, ikili oynama tiyatro. Peki ikili oynamanın tiyatronun içinde kim var? Malum Yalı var, Kuşlar var, TFF var. Yalı ne derse zaten o oluyor. Bu kadar basit. Ha adamlar haklı mı? Haklılar. Adamlar kendilerine göre bir yol belirlemişler, bir politika çizmişler. Oradan yürüyorlar kardeşim. Biz Galatasaray'ı konuşmayla, algıyla, dalga dümenle, bağırmayla, çağırmayla, işte bir takım atamalarla, yabancı hakem, yerli hakem geldiydi, gittiydi, oydu, buydu. Bakın arkadaşlar ya, şu anda federasyonun açık ve seçik bir şekilde, net bir şekilde Fenerbahçe'yi koruduğu, kolladığı belli oluyor. Eğer federasyon bu işleri yönetiyor olsaydı doğrudur, haklıdır.
Tiyatrodan olsa Beşiktaş yabancı istiyorsa yabancı gelmeliydi oraya. Gelmediğine göre demek ki başka işte işin içinde başka dalga dümenler var. Biz bunları biliyoruz. Ama bildiklerini yapıyorlar, algıyı oluşturuyorlar, istediklerini almışlar. Galatasaray'ın önünü kesme, Galatasaray'ı aşağı çekme adına her türlü olaylar istedikleri gibi senaryolara önceden yazıldığı için istedikleri yönde ilerliyor. Şimdi ben bunları da bir kenara bırakıyorum. Peki bu Yasin Kol ya da Collina Yasin bunları koruyacak mı? Koruyacak. Galatasaray'ı baskı altına alacak mı? Alacak. Muhtemelen Galatasaray'a bir iki tane kırmızı kart çıkacak mı? Çıkacak. Yapar. Çünkü bu Yasin Kol Galatasaray'ı 7+1'de bırakmıştı değil mi? Alanya maçında 7 sarı bir kırmızı göstermişti. Aslında ramak kalmıştı kırmızıya. Galatasaraylı futbolcular işi uyandılar. Her türlü rezilliğe mecburen boyun eğmek zorunda kaldılar. Şimdi bu hakem göreceksiniz daha ilk maçın ilk 20 dakikasında Galatasaray'dan en az 2-3 futbolcuya sarı kart gösterecek. Baktın sarı, yan bastın sarı, dokundun sarı gösterecek. Çünkü bu o Galatasaray'a gösterdiği 7-8 sarı kart neticesinde buraya geldi. Başarılı mı? Ne başarısı? Kaliteli mi? Yok. Tecrübeli mi? Yok. FIFA mı? Yok. Bir özelliği var mı? Yok. Bugüne kadar hiç derbi yönetmiş mi? Adına derbi diyorsa gel büyük maç diyelim. Yok. Hangi haklı, hangi efendim TFF başkanının dostu, arkadaşı, işte yok sürmeneli, gürmeneli falan filan. İşte güvenlik görevlisiymiş. Onunla beraber birlikte çalışıyorlar belki vesaire vesaire. Tamam, bu özelliklerinden dolayı hemşeri koruması, hemşeri kıyağıyla buraya gelmiş mi? Gelmiş. İyi, eyvallah. Peki bütün bunlar Galatasaray'a çıktığın zaman haksızlık yapman için yeterli mi? Galatasaray'ı doğraman için yeterli mi? Yeterli diye görüyorlar. Peki Galatasaray burada haksızca, puşça, kalleşçe doğranırsa, Galatasaray bunları alıp FIFA'ya, UEFA'ya giderse, Türkiye Futbol Federasyonu'nun üyeliği vesairesi ne olur? Gidemez efendim. Galatasaray zaten bize taahhütü var. Giderse ayvayı yer. Biz onun icabına bakarız. Evet, her türlü haltı, pisliği, puştu. Burası Türkiye. Burada bir takım kurallar işlemediğine göre yapar mısınız? Yaparsınız. Şimdi bunlardan ben her türlü pisliğin, puştuğun, kalleşliğin, allengirli oyunların, dalga dümenin, korumanın, kollamanın, kırmızı kartların, sarı kartların havada uçuşacağını, istedikleri gibi istedikleri kararları aldıracağını, bu işte Collina Yasin'in istediği gibi maç, keyfi maç. Şimdi bu Collina Yasin Alanya'da böyle bir cesur hareket ediyor diye şimdi 5 kat daha fazlasını yapacak. Ulan diyor, ben diyor 7 tane sarı kart, bir tane kırmızı gösterdim. Buralara geldimse diyor 10 tane kırmızı şey sarı, işte ne bileyim 3 tane Kırmızı gösterirsem kim bilir neler olur. Galatasaraylı futbolculara her türlü hakareti, bağırmayı, çağırmayı, çünkü o Alanya maçındaki hareketlerini dik duruş olarak, işte tavır olarak, disiplin hareketlerinin en güzel örneği olarak uyguladılar. İşte bir takım yalayıcı, yıkayıcı yorumcular vesaireler, MHK Başkanı, TFF Başkanı adama her türlü övgüyü yağdırdılar. Bugün şimdi bu Collina Yasin, Collina kim oluyor benim çırağım olamaz diye sağda solda konuşuyordur. Peki buraya kadar hep bunların dedikleri olsun, istediklerini yapsınlar. Türkiye'dir. Türkiye'de böyle Türkiye Futbol Liglerinde, Türkiye Futbol Liglerinin kalitesini tartıştılar, itibarını sarstılar, ayaklar altına aldılar. Her türlü dalga dümeni antin kuntin işleri yapanlar da var. Bir şey oldu mu? Yok. Rakip takımın oyuncularına işte maymun dedi, onu dedi, bunu dedi, hakaretler yağdırıldı. Hakemlerin itibarı sarsıldı. Hakaretler hakemlere, Türk insanına, Türk hakemine, Türkiye Ligi'ne, Türkiye futboluna, Türk futboluna her türlü pislik püştük yapıldı. Kimse bir şey demiyor. Yalan dolan her türlü algı oluşturuluyor. Kimse bir şey yapmıyor. Peki arkadaşım, bütün bunlar olacak mı? Cumartesi akşamki maçta az daha derbi diyecektim. Demiyorum derbi. <clears throat> Beşiktaş <clears throat> Galatasaray lig maçında olacak mı? Olacak. Galatasaray'a her türlü pislik puşluk olacak mı? <clears throat> Olacak. Fazlasıyla olacak. Bunları biliyoruz. Peki Galatasaraylı futbolcular geri adım atacaklar mı? İşte burası çok önemli. Galatasaraylı futbolcuların, özellikle Osimhen liderliğindeki Galatasaraylı futbolcuların ben geri adım atacağını zannetmiyorum. Kurallar içerisinde kalarak, bakın burası çok önemli. Galatasaray Teknik Direktörü'nün çok sakin olması, Galatasaraylı futbolcuların kurallar içerisinde kalarak kesinlikle tahriklere, bir takım hakemin yanlış kararlarının sonunda heyecana kapılıp tahriklere vesairelere falan eğer kapılırlarsa Galatasaray sahada çok eksik kalabilir. 2-3, hatta maç yarıda bile kalabilir. Bakın zaten bunların amacı şu: bu maçı yarıda bıraktırmak, Galatasaray'dan işte puanlar sildirip Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak. Böyle bir şampiyonluk, böyle bir hak, böyle bir hukuk, böyle bir adalet maalesef yok ama bilmiyorum, bunların hepsi olacak. Ben şimdi bütün bunların hepsini bir kenara bırakarak Galatasaray'ın kadrosu, kalitesi ve durumu, son durumu hakkında ufak bir bilgilerle görüşlerimi aktarmak istiyorum. Arkadaşlar Galatasaray, daha önce de söyledim, bu Beşiktaş'ı değil, Beşiktaş'la Galatasaray, Fenerbahçe'nin ikisinden oluşacak olan bir karmaya iki avans verir, o maçı yine kazanır. Bu bir. Galatasaray bu Beşiktaş'ı değil İnönü'de, Uzayda bile olsa üçlük beşlik yapabilecek kaliteye, güce, kapasiteye sahip. Beşiktaş'ın top mop oynadığı yok. Bakın bunlar Malatya'ya, şimdi nereden çıktı Malatya? Gaziantep'e arkadaşlar kendi sahalarında 10 kişilik Gaziantep'e mağlup oldular. Ne dediler? Hakem Zorbay Küçük bizi şöyle doğradı, böyle doğradı. Hatta Zorbay Küçük'e bir ifade kullandı. Zibidinin teki dedi. Şimdi bunu Galatasaray Başkanı söylese o çoktan cezayı almıştı. Ama Beşiktaş Kulübü Başkanı söyleyince ceza meza almıyor. Tam tersi ağzına sağlık, diline sağlık, ne güzel de benzetme yaptın demişlerdir mutlaka. Zibidinin teki Zorbay Küçük bunları efendim mağlup ettirmiş. Sonra bir hafta sonra Konya'ya gittiler. Bu defa kendi amigo hakemlerini aldılar. Ali Şansalan'ı aldılar. Ali Şansalan Zibidinin teki dedikleri Zorbay Küçük gibi yapmadı. O bir tane oyuncu atmıştı rakip takımdan, Antep'ten. Bu Ali Şansalan iki tane attı Konya'da. Birini 27. dakikada attı 10 kişi, diğerini de 64. dakikada attı 9 kişi. Ama 9 kişilik Konya bunları evire çevire orada bir güzel yendi mi? Yendi. Sesleri çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Koruma, kollama ama pişkinlik her zaman için prim yapıyor bu ülkede. Yine bir tarafını buldular, onu buldular, bunu buldular ve nihayet geldi mi şimdi bu Galatasaray maçı. Şimdi Galatasaray maçında bu durumdaki 9 kişilik Konya'ya diş geçiremeyen bir Beşiktaş'ın Galatasaray karşısında durabilmesi mümkün mü? Değil. Peki o zaman ne olacak? İşte Collina Yasin onun için devreye girdi. Onun için atandı. Hadi bakayım Collina Yasin. Galatasaray'ı 10 kişi, 9 kişi, mümkünse 8 kişi bırak. Her türlü baskıyı, şiddeti Galatasaray'a uygula. Her türlü rezilliği yap. Beşiktaş oradan galip gelsin. Tamam. İşte amaç bu. Senaryo bu. O bağırmalar, yaygaralar, yabancı hakem Yasin falan, bunlar hepsi yatırım amaçlı. Bunlar dikkatleri başka yöne çekme amaçlı, dalga dümen amaçlı. Çünkü Beşiktaş hiçbir zaman yabancı hakem istemedi. Beşiktaş'a verilen talimat gereği bağır çağır ama biz sana yerli hakemin kralını vereceğiz dediler. Yerli hakemin kralını verdiler. Peki, dedim ya karma çıkarsalar Galatasaray bunları yine yener. Galatasaray normal bilinen kadrosuyla sahaya çıkacak. Her türlü pisliğe puştuğa rağmen Galatasaray bu Beşiktaş'ı yener arkadaşım. Yener, hem de öyle bir yener ki sonuçta dünyanın gözü önünde olacak bu. Bütün UEFA, Avrupa, işte o bu, herkes bunu görecek, bakacak, ne olduğunu ne olmadığını böyle bakacaklar. Galatasaray yönetimi eğer Bazıları diyor ya, ya Galatasaray yönetimi çoktan şampiyonluğu vermiş, işte bırakmış öbür tarafa bilmem ne. Aynen yıllar önce Serdar Bilgili yaptı. Şimdi de Galatasaray yönetimi yapıyor. Şampiyon olmamak için işte her türlü şeyi, baskıyı falan karşılayamamışlar. Boyun eğmişler. Tamam siz şampiyon olun. O zaman biz verelim şampiyonluğu. Yani pısırık davranmaları, işte seslerinin çıkmamaları falan buna bağlıyorlar. Böyle olabilir mi? Eğer Galatasaray yönetimi böyle bir şey olacağına ben ihtimal bile vermiyorum. Yani futbolcularına şunu mu diyecek? Ya biz şampiyon olmak istemiyoruz. Çıkın siz işte öyle durumu idare edin. Beşiktaş'a da yenilin. Fark yemeyin bilmem ne falan mı diyecekler? Böyle bir numara var mı ya? Böyle bir dalga dümen olabilir mi? Mümkün değil olmaması. Eğer böyle bir şey yoksa ki olmayacaktır. Galatasaray arkadaşlar çıkar takır takır topunu oynar. Galatasaray yönetimi eğer ağırlığını koymazsa bu maç öncesi bir takım söylemleriyle burada yapılacak olan yanlışların, doğramaların, biçmelerin, kesmelerin, asmaların kasıtlı olacak şekilde o boyutlara ulaşması halinde biz doğru FIFA'ya gideriz, UEFA'ya gideriz, hakkımız oralarda ararız. Hatta hatta Galatasaray'ın bir tık öne gitmesi lazım. UEFA'dan bu maç için gözlemci istemesi lazım. UEFA'dan mutlaka ve mutlaka bu maça bir gözlemci gelmesi lazım. Bu hakemin takip edilmesi lazım. Tamam bu hakem FIFA hakemi değil, o değil, bu değil ama bunu buraya dalga dümen için, kesme, asma, biçme için gönderdiklerini herkes biliyor. Ve bunu Beşiktaş onayladı, Fenerbahçe gönderdi, Fenerbahçe Beşiktaş onayladı, TFF'de <clears throat> zaten yabancı hakem konusunda bunların istediği şekilde hareket etti. Biz bütün bunların hepsini biliyoruz. Ama bugün Galatasaray, tekrar futbola döneceğim ben. Futbol olarak arkadaşlar Osimhen'in liderliğindeki Galatasaray şu anda çok formda. Galatasaray'ın <clears throat> gücü, kapasitesi, kalitesi üst düzeyde. Galatasaray'da takıma, formaya, renklerine bağlı bir hakikaten öyle bir oyuncu topluluğu var ki bunları oradan siz kolay kolay ekarte edemezsiniz. Galatasaray da zaten bunlara <clears throat> pek fırsat verecek bir takım değil yani. Alayınızın üstünden geçer. Galatasaray çıkar takır takır mücadelesini yapar. Sahada kim görev alacaksa 11 ile sonra artı 5'iyle, teknik direktörüyle, yedekleriyle hepsi şu anda bu maçın önemini gayet net bir şekilde biliyor. Orada kendilerini neyin beklediğini biliyor.
Ben açık söyleyeyim, Galatasaray Ali Sami Yen'de oynasaydı bunlarla biraz daha sıkıntılı olabilirdi. Orada oynamasının, deplasmanda olmasının bir avantaj olacağını düşünüyorum. Tribünlerde Galatasaray'ın yaklaşık işte 2500-3000 taraftarı mutlaka olacak. Bilmiyoruz tabii son anda seyirci gidecek mi gitmeyecek mi onu bilmiyorum. Ama sonuç itibariyle Galatasaraylılar orada olacaklar ve Galatasaray göreceksiniz. Ne yaparlarsa yapsınlar her türlü pisliğe, puştuğa, dalga dümene rağmen oradan 3 puanı alarak dönecek kardeşim. Galatasaray şampiyonluğu %80 garantileyerek oradan dönecek. Döner. Bu gücü, bu kalitesi, bu kapasitesi, bu tecrübesi var Galatasaraylı oyuncuların. Ama amasını dikkate almıyorum. O yüzden arkadaşlar şimdi işte bu Yasin Kol sürprizi, işte TFF, o bu falan bunları biz biliyoruz. Bunlar önemli değil. Bunlar hiç önemli değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, benim ne demek istediğimi, <clears throat> ne düşündüğümü, neyi kastettiğimi siz anladınız. Şimdi gazetelere yansıyan başlıklar da var tabii bu arada. Efendim Cimbom'da gergin bekleyiş, Osimhen ile Davinson'un işte sakatlıkları vesaire, derbide oynamama, böyle bir durum yok arkadaşlar. Osimhen de Sanchez de ikisi aslanlar gibi göreve hazırlar, oynayacaklar. Zaten bugünkü antrenmanda da yer alıyorlar, alacaklar yani hiçbir sıkıntının olduğunu ben düşünmüyorum şahsen. Ama böyle işte Galatasaray'da gergin bekleyiş, o bu. Tabii medyada bildiğiniz üzere malum kesimin değirmenine su taşıyor sürekli. Bu tür başlıkları biz bunlardan görmeye devam edeceğiz. İşte gördüğünüz üzere gazetelerde zaten hep bunlarla şey var. Arkadaşlar 3 ihtimalli derbi aslanı Beşiktaş diyor sınavı öncesi sakatların tedavisi sürerken Okan Buruk ilk 11 konusunda yoğun mesai veriyor. A planında Yunus Akgün'ü yazan deneyimli çalıştırıcı milli futbolcu yetişmezse Saray'ı sağ tarafa atacak, işte Lemina'yı koyacak diyor. Diğer olasılıkta Mertens 10 numara yerine geçecek. Morata kenar forvet rolünü üstlenecekmiş. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın kadrosu 3 aşağı 3 aşağı 5 yukarı %90 belli arkadaşlar. Şimdi aslında bakılırsa o burnlarına dediği sakatlık makatlık falan hepsi hikaye. Sadece Okan Buruk'un üzerinde duracağı tek bir konu var. Morata mı Mertens mi?
Şimdi Lemina gerekiyorsa arkadaşlar yedekte başlayacak. Orada da eski düzende de Lemina'nın Mertens'in hani olduğu alanda o görevi acaba Morata'ya mı verir, Mertens'e mi? Beklenti şu, bu defa Morata'nın da milli takımdan da yorgun döndüğü düşünülerek bu görev belki maç başlangıç itibariyle Mertens'e verilecek. Diğer kısımlar aynen işte Yunus bir tarafta, ne bileyim Barış Alper bir tarafta, diğer tarafta da zaten önünde de Osimhen olacak, arkada Mertens olacak. Sara'yla Torreira'nın da yerlerinde olduğunu olacağını biliyoruz. Kalede Muslera'nın, geri dörtlünün de gerideki dört oyuncunun da Frankowski, Sanchez, Abdülkerim ve Eren şeklinde olacağını artık hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Böyle bir kadro. Şimdi bu konuda da çok fazla laf söylemeye gerek yok. Ben açık söyleyeyim, her türlü dalga dümeni, her türlü antini, kuntini, pisliği, puştuğu şu tarafa bırakıyorum. Yapacaklar mı? Fazlasıyla yapacaklar. Ancak bunun tabii ne kadarını yedirecekler, bunun ne kadarını tutar, bu plan Galatasaray üzerinde ne kadar başarılı olur onu bilemem. Hakem şu anda herkes tarafından şöyle düşünülüyor. Beşiktaş'ı koruyacak, kollayacak. İşte Fenerbahçe'nin değirmenine su taşınacak. Galatasaray'a burada puan kaybettirilecek. Fenerbahçe avantajlı duruma getirilecek. Hakem sonuçta bilmiyorum tabii yani bu kadar da uç noktada, yani tamam kendisine talimat verilecek, o verilecek, bu verilecek, Galatasaray'ı imha et, doğra, kartlar, onlar, bunlar, her şey denilecek ama bir yere kadar olacağını tahmin ediyorum. Onu da bir tarafa koyuyorum ve diyorum ki Galatasaray arkadaşlar, Galatasaray bir markadır. Galatasaray yıldız topluluğu oyunculardan kuruludur. Gerçek anlamda profesyonel oyunculardan kuruludur. Galatasaray'a bütün oyuncuları öylesine bağlıdır ki öyle antin kuntin işlerle değil arkadaşlar. Galatasaraylı futbolcuların ben geri adım atacaklarına da inanmıyorum. Hakem, o, bu, TFF, yalı tezgahı, yalı organizasyonu, yalının kötülük çetesi, organize kötülük muhabbetleri vesaire hepsi Galatasaray'ın karşısına çıkacak. Ama ben diyorum ki Galatasaray Arefeyi gösterir, bayramı yaptırtmaz. Bu kadar basit. Göreceksiniz. Ben Galatasaray'dan en az 2 ve 3 farklı bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Bu büyük konuşma falan değil. Bakın ben olayın her türlü ihtimallerini bir, bir, bir koydum ortaya. Collina Yasin'in TFF, yalı organizasyonu, Puştuk, kalleşlik, saha dışı hadiseleri hepsini koydu. Ama ben Galatasaraylı futbolculara, Galatasaray teknik adamlarına güveniyorum ve herkesin bir planı ve tuzağı var, tamam, ama bir de ilahi tuzak ve adalet var. Bir de Galatasaray'ın cesareti, oyunu, gücü ve adalet arkadaşlar. Hak etmek var, hak etmek. Anlatabiliyor muyum? Bugün Galatasaray'ın kaç puan gerisinde ligde yerinde yerler esen bir takım gelecek antin kuntin işlerle 9 kişilik Konya'yı yenemeyen takım, Konya'ya mağlup olan takım hakemle, korumayla, kollamayla, yalı organizasyonuyla gelecek organize kötülük çetesinin düzenlediği planla, programla Galatasaray'ı yenecek, öyle mi? Hadi oradan derler adama. Ben burada noktayı koyuyorum. 3 ihtimal o, bu falan filan. Bu arada arkadaşlar Dursun Özbek yaptığı açıklamada hani diyor ya, Galatasaray eğer sen benim gibi düşünmüyorsan yabancı hakem konusunda TFF ile nikah, TFF ile kimin nikahlı olduğunu, kimin nikah tazelediğini herkes biliyor. Galatasaray bu TFF ile boğuşurken Beşiktaş'ın o şimdi esip gürleyen başkanı var ya, ona buna gider yapan başkanı var ya, o zaman TFF'yi savunuyordu. Hepsi arkadaşlarımız, dostlarımız diyordu, güveniyoruz diyordu, destek verdik diyordu, veriyoruz diyordu. Ne oldu şimdi? Ne oldu diye adama sorarlar. Ama bunlar böyle arkadaşlar. Bunlar istedikleri zaman geri vitese takmasını çok iyi biliyorlar. Her neyse, bu iki sohbetimizi, bundan önceki ve bu sohbetlerimizi beğenmeyi, izlemeyi, arkadaşlar paylaşım yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Ve de abone olursanız da seviniriz. Görüşmek üzere, hoşça kalınız. Ben Galatasaray'dan net bir galibiyet bekliyorum. Göreceksiniz neler olacağını. Hepinize enişten sevgiler, selamlar, hoşça kalınız.